Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, gündemimiz SGK. Tabii SGK'nın içerisinde birçok konu var. Ne var? Emekli maaş zamları. Şimdi enflasyon rakamları açıklanıyor. Bununla alakalı ortada işçi ve işçi emeklilerine yapılabilecek ortalama bir zam belirlendi. Böyle bir beklenti var. Diğer taraftan emeklilerin yani yapılacak bir tane miting vardı. Geçtiğimiz haftalarda konuşulmuştu. Bu miting öncesinde de meclise götürüleceği iddia edilen bir durum var. Emeklilere, Türkiye'de emekli olan herkese alışveriş kartı imkanı verileceği yerinde. Ayrıca bir de evlere gönderilen bazı icra mevzuları var. Sigortalık konuları yüzünden, genel sağlık sigortası borçları yüzünden özellikle bunları değerlendireceğiz. Konunun uzmanı Dilek Ete her zaman olduğu gibi karşımızda. Merhabalar Dilek Hanım.
Merhaba Özgür Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İsterseniz emeklilerle başlayalım. Malum emeklilerin derdi bitmiyor. Biz de sürekli olarak gündemde tutmaya çalışıyoruz. Siz de bu konuda oldukça yoğun bir çalışma içerisindesiniz. Yani herkesin kapısını aşındırıyorsunuz diyelim yetkililer anlamında. Nedir şu anki emeklilerin maaş zamları ile ilgili durum ve bu yardım konusu ki o yardım aslında beni çok üzüyor. Emeklileri o şekilde bir alışveriş kartına düşürmüş olmak beni çok üzdü gerçekten ama bu konuların detaylarını sizden bir alalım.
Şimdi özellikle Cumhurbaşkanımız da bu yılı Emekliler Yılı ilan etti. Aslında etme sebepleri şu: enflasyondan olumsuz etkilenen kesimler içerisinde en büyük kesim emekli. Bu ülkede ortalama 20 yıldan fazla hizmet vermiş, 30 yılda hizmet veren var, 35 yıldır da prim yatırmış emeklilerin, yani bu ülkenin gerçek vatandaşının ekonomik zorluklar karşısındaki mücadelesini görünce ve bu mücadeleye de ne yazık ki bir çözüm bulamayınca Emekliler Yılı ilan ediyoruz gibi bir açıklama yaptılar. İçinin doldurulmasını bekledik ama Mayıs ayına girdik. Henüz orada bir ilerleme yok. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz enflasyon, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla her yıl iki defa yapılan Ocak ve Temmuz ayında yapılacak olan enflasyon farkı, emeklilere gelecek enflasyon farkında bir 4 aylık toplam rakama ulaştık. SSK ve Bağkur'da için 18,71 gibi bir oran TÜİK'in rakamlarıyla Temmuz ayında verilecek o cepte. Bunun üzerine biliyorsunuz Mayıs ve Haziran enflasyon farkları da gelecek. Ama ortalama %3 civarında bir şey çıkacağı gözüküyor. Çok doğru değil TÜİK'in rakamları. Bunu artık onu da biliyoruz hepimiz ama bu da şu demek, 25'e yakın bir enflasyon farkını emekli alacak. Fakat hem Ocak ayında beklenen seyyanen zammın yapılmaması, hem de geçmişte emekli aylıklarının hesaplama sisteminde yaptıkları hatalardan, değişikliklerden ötürü emekli açlık sınırının altında bir aylıkla günü yaşayıp kurtarmaya çalışıyor. Yani gününü tamamlamaya çalışıyor aslında. Hani bir ay nasıl geçiyor emekli için? Hiç iç açıcı geçmiyor. Bunu da artık hepimiz biliyoruz. Bir karşılıklı bir fikir farklılığı da yok. Bunu iktidar da kabul ediyor, yani devletimiz de kabul ediyor. Meclisteki bütün partilerin Parti yöneticileri de kabul ediyor. Herkes bunda hemfikir. Şimdi geçtiğimiz günlerde ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Özgür Özel Cumhurbaşkanımızla da bir görüşme yaptı ve yeni bir açıklamayla geldi. Dedi ki 26 Mayıs'ta Ankara'da emekliler için bir miting yapacağız. Aslında bu güzel bir açıklama, fakat bu mitingden önce bu mitingi yapma amacı ne? Emekliler için ne yapılırsa bu mitingin sonunda biz emekliler gerekli olan düzenlemeden yararlanmış olacağız ve doğru olan yapılacak. Çünkü bugüne kadar hep günü kurtarmak için çalışmalar yapıldı. Aslında emeklilerin bugün aldıkları aylıklar Cumhurbaşkanımızın hazineden yardımla içini doldurduğu, doğru bir emeklilik sisteminin olmadığı, aktüeryal bir sistemin olmadığı, primle kazancı fazla yatıranla az yatıran arasında bir farklılığın olmadığı, adalet duygusunu gerçekten inciten bir hesaplama sistemi, kişilerin hak ettiklerini değil de o an iktidar seçim öncesi ise bir parça daha fazla vereyim dediği bir sistemin içerisindeyiz. Yine böyle hani sadece günü kurtarmak için bir çalışma yapılırsa emeklilerin de sabit gelirlilerin de hiçbirinin sorunu çözülmüş olmaz Özgür Bey. O yüzden yapılacak olan çalışma için öncelikle muhalefet partilerinin masaya bu konuyu bilen uzmanlarla, bu devletin içindeki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun içerisindeki yöneticiler de olabilir, maaş hesaplamasında çok iyi olanlar, özel sektörden de birileri olabilir ama illaki bir masaya oturmak lazım. Çünkü hakikaten sistem 2008'den beri çok bozuldu. Benden danışmanlık alanlara asgari ücretle çalışıyorsanız prim yatırmayın açıklamasını yapıyorum. Bunun sebebi de şu, asgari ücretle çalıştıkça emekli aylıkları düşüyor. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir emeklilik sistemi içerisinde böyle bir şey yok. Bugün birini asgari ücretle çalışıyor gösterdiğinizde işçi işveren payı ile birlikte vergi hariç o kişinin sigortaya, SGK'ya yatırdığı prim tutarı 6.400 lira. Şimdi siz 6.400 lira yatıracaksınız, emekli aylığı olarak da 10.000 lira alacaksınız. Ve bu 6.400'ü de 25 yıldır yatıracaksınız, 20 yıldır yatıracaksınız. Dolayısıyla mutlaka muhalefet partilerinin bu mitingi ya da paydaşların, sivil toplum örgütlerinin, emeklilik konusunda kurulmuş olan derneklerin ve kurulacak olan derneklerin hem kamuoyuna hem meclise hem de bu hazırlığı yapan kesime doğru bir şekilde anlatması lazım. Yoksa biz bu dengeyi kurmadığımız müddetçe bundan sonra emekli olacaklar da kayıt dışına kaçmak zorunda kalacak ve Sosyal Güvenlik Kurumu prim toplamakta gerçekten sıkıntı yaşayacak. Yani kayıt dışını arttırmış olacağız. Şöyle düşünelim Özgür Bey, diyelim ki benim prim günüm doldu ve yaşı bekliyorum. 2000 sonrası girişliyim. Kadın 58 yaşında emekli olacak.
Ve ben 45'li yaşlarımda günümü doldurdum. Önümde daha 12-13 sene var. Ben eğer asgari ücretle çalıştıkça, ki çalışanların büyük bir kısmı asgari ücret üzerinden prim yatırılıyor. Ben niye prim yatırayım? Gidip derim ki eğer böyle bir imkan varsa beni sigortalı gösterme kardeşim. Sen beni sigortalı gösterdikçe emekli aylığım düşüyor. Halbuki olması gereken ne? Hem aktif çalışan sayısını arttırmak ve bunun sonucunda da elde edilen primle o kişiye emekli aylığında bir mükafat demeyeyim de hak ettiği rakamı vermek. Şu anki söylemler asgari ücret seviyesine çıkaralım emekli aylığını. Türk İş'in açıklaması var, 17 bin lira biliyorsunuz açlık sınırı. Oraya taşıyalım. Peki bunlar ne zamanı kurtarıyor? Evet, yapılabilir ama bugünü kurtarır. Esaslı bir değişikliğin olması konusunda hem sivil toplum örgütlerinin hem emekli derneklerinin hem sendikaların hem partilerin, muhalefet partilerinin ya da iktidar tarafının birlikte masaya oturup doğru bir sistemi artık getirmesi gerekiyor ki Sosyal Güvenlik Kurumu sistemi devam edebilsin. Çünkü partiler gelir gider, iktidarlar gelir gider ama devlet kalıcıdır. Biz yıllarca bu ülkede hala daha emekli aylığı ve onun yarattığı imkanlardan yararlanacağız. O yüzden yapılabilecek bir market harcaması ya da bir tiyatro bileti ya da bir uçak bileti, bunlar hani açıkçası beni de çok incitiyor bir emekli olarak. Hani hiç bugüne kadar olmamış bir şey. Bunlar sadece sosyal yardım olabilir. Zaten belirli bir yaşın üstündekilere çoğu belediyede indirimler var. Otobüse binerken indirim var, tiyatro biletlerinde yaşa göre indirim var, devlet demiryollarında yaşa göre bilet verirken indirim var.
Evet.
Dolayısıyla buradaki kısmın lütfen bu 26 Mayıs'ta çok önemsiyorum ve doğru buluyorum bu mitingi. Ama içi doldurularak tam olarak ne istediğimizi de dile getirerek, eğer iktidar tarafındakiler de 5.000 lira biz market harcaması yapar, veririz.
Evet.
Emekliyi bu anlamda o mitinge gitmesine önüne geçeriz. Emeklinin sesini kısarız diyorlarsa yine sizin programınız aracılığıyla bizi izleyen bütün emeklilere şunu söylememiz gerekiyor. Hakkınız olan aylığın yarısını alıyorsunuz. Geçen süreç içerisinde emekli aylıklarınızı adım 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 düşürerek almanız gereken aylığın yarısına getirdiler. Bugün eğer 10 bin lira alıyorsanız almanız gereken aylık 20 bin lira. 12 bin lira alıyorsanız almanız gereken aylık 24 bin lira. 20 bin lira alıyorsanız almanız gereken aylık 40 bin lira. Lütfen haklı talebinizi gerçekleştirebilmek için sizin için yola çıkanların yanında yer alın diyorum. Emeklilerle ilgili inşallah güzel bir düzenleme gelir Özgür Bey. Hepimiz nefeslerimizi tuttuk, bekliyoruz.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın bir söyleminde de Temmuz'da emeklilere bir düzenleme yapacağız demişti. Ama inşallah bu düzenlemeyi kastederken market harcamasından bahsetmemiştir. Kendisinin söylemleri var biliyorsunuz. Temmuz'da yapacağız bu düzenlemeyi. Aynı zamanda Çalışma Bakanımızın da böyle bir söylemi var.
Eğer o düzenleme TÜİK'in bize verdiği rakamlarla enflasyon farkıysa o zaten kanunda yazıyor. O bir düzenleme olamaz. Mutlaka emekli aylıklarında bir iyileştirmeye gidilmesi gerekiyor.
Evet, emeklilerle alakalı biz zaten konuyu sürekli olarak takip ediyoruz. Siz de zaten işin içerisindesiniz. Yayının açılışında da söylediğim gibi aktif olarak emekli haklarının sesini duyurmaya çalışıyorsunuz. Biz de aracılık etmeye çalışıyoruz. O zaman şuna gelelim. İcralar var dedik programın açılışında prim borçlarıyla alakalı. Özellikle genel sağlık sigortası borçları diyelim ki birçok kişi genel sağlık sigortasında borcu olduğundan bile haberi yok. E-Devlet'e girip oradan kontrol edebilirler. Nedir bu haciz icra durumları ve vatandaş bu konuda öncelikle ne yapmalı?
Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ya da işte ben ilgim olduğu için onunla ama vergi dairesi de farklı değil. Ne zaman seçim öncesi bunlarla ilgili bir talebe geçmiyor. Yani orada borç duruyor ama vatandaşın kapısına gitmek istemiyor seçim öncesi. Seçim bitiyor, hemen bununla ilgili bir çalışmaya giriyorlar. Şimdi seçim biter bitmez genel sağlık sigortası primi biliyorsunuz hayatımıza 2012'de girdi. Artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup 18 yaşını geçmiş, eğitim hayatına devam etmeyen ve bakmakla yükümlü sıfatında olmayan, yani bir rahatsızlığınız, bir maliyetiniz yoksa o zaman genel sağlık sigortası prim borcu sizin adınıza birikiyor. Evde eşiniz herhangi bir sigorta, yani çalışıyorsa, emekliyse onun üzerinden yararlanabiliyorsunuz. Evde bir kişinin olması yeterli. 18 yaşını geçen, eğitimine devam etmeyen çocuklar için de hemen GSS borcu çıkıyor. Fakat bu GSS borcu size geldiğinde artık eve mektup gönderiyorlar. Olmazsa da bu konuda yasal prosedür başlayacak diyorlar. Bunu ele aldığınızda lütfen bakın çünkü çok hatalı. Özellikle geçtiğimiz bir haftadır bana gelen telefonlarda vardığım sonuç çok hatalı. Bir kere 25 yaşına kadar eğitim hayatı devam eden çocuklara dahi GSS borcu gönderiyorlar. Eğer o kişiler okuyorlarsa anne ya da babaları ya da kendileri SGK'ya giderek öğrenci belgelerini sunmaları halinde GSS borçları siliniyor. Mutlaka bakın çünkü bana gelenlerin bir kısmı da hastanedeyken farkına varmış. Yani çocuk rahatsızlanıyor, hastaneye götürüyorlar, tedavi süreci olacak, işte muayenesi olacak, ilaçları yazılacak. Diyorlar ki sizin GSS borcunuz var, sağlık hizmeti veremiyoruz. Bu sefer aile cebinden o parayı ödemek zorunda kalıyor. O yüzden lütfen E-Devlet'ten GSS borcunuza bakın. Baktınız GSS borcunuz var, eğer çocuğunuzun öğrenci belgesi varsa kendisi yetişkin oluyorlar 18 yaşından sonra ya da siz gidip bu borcun silinmesi konusunda kuruma başvurun. Bir dilekçeyle gitmenize gerek yok, gittiğinizde hemen hallediyorlar. Eğer geçmişten Bağkur prim borcunuz varsa ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun alacakları arasında sayılan prim borcu olabilir, işte geçmişte taksitlendirip ödemediğiniz borçlar olabilir. Bununla da ilgili artık yasal bir prosedürün içine girdiler. Tahsil etme konusunda eve tebligat gönderiyorlar. Bazen bunlar muhtara bırakılıyor. Çok sonra haberiniz oluyor bunlara. 7 gün, 15 gün gibi değişen Günlerle itiraz süreniz var. Bazıları zaman aşımından dolayı ödememeniz gereken borçlar. Hepsinde çünkü zaman aşımı ya da hak düşürücü süreler oluyor. Lütfen bunları da bir değerlendirip bir bakıp gerçekten bu borcu ödemeli miyim, ödememeli miyim? Ya da yapılandırabilir miyim? Yapılandırırsam hangi şartlarda yapılandırırım? Bütün bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü devletin şu anki şeyinde paraya ihtiyacı var diye açıkçası Yahudiler yaparlar, eski defterlere dönerler.
Evet.
Hakikaten eski defterlere dönmeye başladılar.
Evet, bu konuda da izleyicilerimizi uyaralım. Herkes direkt yani bu videoyu izlerken hemen E-Devlet'e girip GSS prim borcu sorgulattırarak en azından gördükleri sırada borçlarını ne işlem yapmaları gerektiğiyle alakalı birazcık daha titiz davranmaları, hatta bir destek almaları gerek diyelim. Bir diğer konuda son konumuz, şimdi biz de zannedersem çok olan konulardan bir tanesi. O da nedir? Türkiye'de kendisini bir yerde sigortalı olarak gösterip hani her iki taraftan da emekli maaşı alayım zihniyetiyle ama yurt dışında yaşayan insanlar var. Bununla alakalı yeni çalışmalar başlatılmış diye duyduk sizden. Nedir bu çalışmalar ve hani vatandaş bu konuda zaten yaptığı yanlış, başlarına neler gelebilir? Onu bir alalım isterseniz.
Şimdi aslında 2008 yılında bu 5510 sayılı kanunun içinde bir maddeyle primleri isteğe bağlı SSK'ya ödemeyi kaldırdılar. Yıllarca kişi beyaz yakalı olarak ya da sigortalı olarak çalıştı çalıştı, eksik günleri var. Bunları tamamlamak istiyor. Diyorlar ki sen bunu isteğe bağlı ödediğinde biz bunu Bağkur'a sayarız. Bağkur'a sayarsan emekli aylığımın düşme riski var, emekliliğimin Bağkur'a dönmesi ve daha ileri bir tarihe kalması gibi bir şey var. Dolayısıyla insanlar şuna başladı öncelikle, bu kendi içinde birkaç maddeye ayrılıyor. Öncelikle dediler ki ya beni sigortalı göster. Şimdi bu sigortalı gösterme gerçekten fiilen çalışmıyorsanız bizim yasal mevzuatımızda yok. Fiilen gidip orada çalışıyorsanız ister eşiniz olsun, ister kardeşiniz, ister çocuğunuz zaten sigortalı göstermek zorundasınız fiilen çalışıyorsa. Ama çalışmıyorsa sigortalı gösteriyorsanız bugünler denetmen raporuyla herhangi bir şikayetle siliniyor. Hem ödediğiniz primler hazineye irat kaydediliyor ve size bir geri ödeme olmuyor. Hem de siz yıllarca bir hukuki mücadelenin içine giriyorsunuz. O yüzden gerçekten fiili çalışmıyorsanız kendinizi çalışan göstermeyin, birincisi bu. İkincisi, yurt dışında eskiden yurt dışına gidiş gelişleri emniyetten gidip alabiliyordunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu görmüyordu. Şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu emniyet giriş çıkışlarını görüyor. Yani pasaportu bastınız, yurt dışına gittiniz. Burada sizi sigortalı gösterdiler eksik günlerinizi tamamlamanız için. Bunun tespiti artık çok kolay ve bizim yasamızda bir genelgeyle, yani kanun maddesinde değil ama 2019'a 9 sayılı genelgede dediler ki kardeşim sen eğer Türkiye'de sigortalı olarak çalışıyorsun gözüküyorken yurt dışındaysan, eğer bu gerçekten fiili bir çalışmaysa bana bunu belgele. Nasıl belgeleyeceğim?
Ben Türkiye'deki bir firmanın sigortalı olarak bu firmada işe girdim. İş yeri de beni görevlendirdi, Almanya'ya gönderdi. Diyor ki onunla ilgili yaptığın iş sözleşmesi, bankaya gelen havaleler, gidiş geliş uçak biletin, görevlendirme yazısı, hatta bu görevlendirme yazısı mümkünse noterden olması kaydıyla ben bunu kabul ederim diyor. Yoksa senin burada çalıştığını bana evraklarla kanıtlamıyorsan, sadece işte orada ben firmanın danışmanlığını yapıp diyorsan ben bunu kabul etmiyorum, mevzuatımda böyle bir şey yok, senin o günlerini siliyorum diyor. Şimdi yatırılan primler boşa gidiyor. Emeklilik tarihiniz gelecek diye siz orada bir bekleyiş içerisindesiniz. Belki oradan alacağınız gelire kavuşacaksınız. Biz o yüzden, ben özellikle de hanımlarda çok görüyorum bunu, ev hanımlarında. Anneleri babaları da yapıyorlar bunu. Ya kızım buradan emekli olsun, yurt dışına gitti, gelin oldu, işte orada çalışmıyor, buradan en azından bir aile olsun diyorlar. Artık o sistem yok. Mutlaka yurt dışı borçlanma yaparak o kişiler emekli olmalı. Ama gerçekten de fiili bir çalışmaysa bununla ilgili bütün evraklarınızı, bu bir iş sözleşmesi, uçak bileti, maaş bordrosu, görevlendirme yazısı, bütün bunların tam ve eksiksiz olması gerekiyor. Yoksa denetmen siliyor Özgür Bey ve siz davada açsanız öyle bir şey ki hakimler de bu konuda tamamen denetmenin, müfettişin raporunu dikkate alıyorlar. Bilirkişiye gönderiyorlar ama bilirkişinin de çoğunlukla görüşü denetmenin, müfettişin, SGK müfettişinin verdiği görüş doğrultusunda oluyor ve ispatı çok zor oluyor. Dolayısıyla bambaşka bir mağduriyetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Hiç buna da gerek görmeyin. Bunu söylerken aklıma gelen bir şey daha ekleyeyim. Kadınların bir kısmı da ek 5 ödemesi yapıyor SSK'dan emekli olmak için. Yani mesela İzmir'deyim ben, Alsancak'ta, Karşıyaka'da evinde oturuyor. En fazla sardunya yetiştiriyor balkonunda ama kendini ek 5 tarımdan SSK'lı gösteriyor. Şimdi SGK müdürlerinin önünde büyük demir dolapların içinde bu dosyalar da hazır. Ek 5 sigortalarını da iptal etme konusunda bir çalışmaya girecekler. Çünkü ek 5 dediğiniz tarımda reçber, işçi, hani orada domates ekiyor, satılıyor yani sigortalı çalışan tarım işçisi.
Evet.
Siz eğer bir tarlada, bir bahçede bir çalışan değilseniz, çiftçi değilseniz o zaman lütfen kendinizi SSK'dan emekli olmak için ek 5 tarımda göstermeyin.
Hayalleriniz suya düşer diyelim.
Kesinlikle yani iptal olacak. Ya iptal olacağını söylüyorlar, inşallah olmaz. Olursa geriye dönüp emekli maaşlarını da talep edecekler. Bunların içlerinde emekli olanlar var. Yani aslında sosyal güvenlik mevzuatı her geçen gün vatandaşın işin içinden çıkamayacak karışık, karışık bir mevzuat haline geldi. Ciddi mağduriyetler yaratıyor.
Evet, yani vatandaşlar için oldukça bilgilendirici içerikler oldu. Ne dedik? Emekli maaş zamları ile alakalı açılışta yaptık. Miting öncesi yapılması gerekenler, emeklilerin haklarını istemek zorunda olduğunu ısrarla söyledik. Özellikle o yardım kısmı beni hala çok üzen mevzu. Yani emekliye yardım ediyoruz adı altında çıkartılacak olan mevzu. Ama ihtiyaçları var, yapılmalı da. 5 değil, 10 değil, 15 olmalı. Diğer taraftan prim borcu olup da evlerine haciz gelecek olanlar ya da gelmiş olanlar ne yapmalı? O konuları da lütfen dikkatlice dinlesinler. Hatta bu konuyla alakalı sorunu olduğunu bildikleri kişileri de arkadaşları da videoyu paylaşsınlar. Çünkü ekonomik olarak oldukça sıkıntılı günlerde olduğu şu zamanlarda kimsenin ekstradan bir borç ödeyecek durumu ne yazık ki yok. Hacizle, icrayla uğraşacak gücü yok vatandaşın. Son konumuzda konuştuğumuz gibi kendisini bir yerde sigortalı gösterip aktif olarak çalışmadığı bir yerde başlarına neler geleceğiyle alakalıydı. Oldukça bilgilendirici bir video oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık diyorum. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.
Sağ olun, iyi, hoşça kalın.
Hoşça kalın.